Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese merhabalar. Klas FX Araştırma Departmanı tarafından hazırlanan günlük bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Kaan Erdem. Bundan sonraki süreçte Uğur Bey aramızda olmayacak. Yayınlara ben devam ediyor olacağım. Daha güzel günler, daha bol kazançlı günler geçirmemiz dileğimle. Bir sorunuz olursa chat bölümünden yazmanızı rica edeceğim. Herkese bol kazançlı günler. Öncelikle bugün ekonomik takvimimiz çekirdek dayanıklı mal siparişleri verisiyle bir miktar hareketlenecek. Saat Türkiye saatiyle 3.30'da ABD tarafından gelecek olan bir veri. Geçen ay veri negatif olarak gelmişti. Piyasa tarafında özellikle çekirdek dayanıklı mal siparişleri ileriye yönelik ekonomideki beklenti, özellikle borsa endekslerine yönelik gidişat için bir ipucu verecek bize. Ama şunu unutmamak lazım. Maalesef şu anda dönüp dolaşıp açıklanan bütün ekonomik takvim verilerinde piyasanın ana hikayesi enflasyon. Yani ilerleyen süreçte olumlu veriler görmemiz halinde bile maalesef bu enflasyon yaratacağı için ilerleyen süreçte Merkez Bankası'nın daha da sıkılaştırma ihtimalini arttıracağından kaynaklı Fed'in, ABD Merkez Bankası'nın haliyle sıkılaşma, yüksek faiz, haliyle piyasa tarafında daralma, çok konuşulan resesyon beklentisi, bunlar karşımıza çıkacaktır. Bu yüzden aslında verilerin artık çok büyük bir önemi, net olarak piyasayı yönlendirmeye yönelik bir önemi kalmadı. Anlık olarak tabii ki piyasa fiyatlıyor. 5 dakika, 10 dakika etkisi sürüyor. Ondan sonra piyasanın ana hikayesi tabii ki maalesef enflasyon. Enflasyon neticesinde yükselecek faizler, sıkılaşacak merkez bankaları olmaya devam ediyor. Bunun dışında biliyorsunuz haftaya negatif olarak başladı piyasa. Dün ciddi şekilde borsa endekslerinde satışlar gördük. Bu satışlar tabii piyasa tarafından normal karşılanıyor şu andaki süreçte. Merkez bankalarının hikayesi Avrupa, İngiltere, Kanada, ABD sıkı faiz artış sürecine girdikleri için, agresifleştikleri için piyasa negatifti. Altın tarafında geri çekilmeler izledik ama dün Çin tarafında beklenenler iyi gitmediği için bir destek paketi açıklandı. Aslında biz bunu geçen haftalarda bekliyorduk. Çin'de belki de Çin Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi ya da zorunlu karşılık indirimi olarak bekliyorduk ama yapmadılar. Dün yapılan açıklamada özellikle daralan sektörlere yönelik bir paket, ekonomik destek açıkladılar. Bununla beraber haliyle birazcık piyasa sakinledi. Bu birazcık piyasa tarafından Nasdaq'ta özellikle teknoloji tarafına yaramış durumda. Hafif toparlama eğilimine girmiş durumda. Altında gene aynı şekilde tepki alımları izlendi bu haberden sonra. Borsa endekslerinde gene aynı şekilde yükselişleri izledik ama maalesef biraz önce de dediğim gibi ana hikaye enflasyon ve faiz artışı olduğu için şu an sadece düşüşleri engelledi diyebiliriz bu Çin'den gelen haber. Kendi ekonomisi için tabii ki de olumlu gidişat devam edecektir ama piyasanın hala bir resesyon, Avrupa için stagflasyon, bu korkular devam ettiği sürece maalesef endeksler çok fazla yüzümüzü güldürmeyecek. İsmail Bey, Uğur Bey neden ayrıldı? Farklı bir şekilde kariyerine devam etmek istedi. Çok uzun süredir biliyorsunuz sizlerle beraber. Güzel de bir kitlesi vardı burada, biz de takip ediyorduk. Daha farklı bir sektörde yol almak istedi kendisi. Bundan sonraki süreçte ben yardımcı olacağım. Kendisiyle görüyordum sizin yazışmalarınızı. Ben uzun zamandır aslında takip ediyorum. Uğur Bey'i de sizi de yazışmalarınızı ciddi şekilde güzel bir takipçimizsiniz. İnşallah yokluğunu aratmayız diyelim. Bunun dışında dolar endeksinde şu an 101.85 seviyesindeyiz. Dün bir miktar geri çekilme Çin'den gelen haberle beraber dolar tarafında kayıplar izledik ama altını çizdiğimiz gibi işte bu maalesef şu andaki gidişat dolar lehine olduğu için, en fazla agresifleşen Merkez Bankası Fed olduğu için şu anda dolar endeksi baskın olmaya devam ediyor. Bu süreç içerisinde Euro'nun payı da tabii ki çok ciddi şekilde ön planda. Neden? Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nda biliyorsunuz varlık alım programı 3. çeyrek Eylül ayında sona erecek. Yani şu andaki süreçte Fed bunu bitirip faiz artışlarına başlamışken Avrupa hala geriden geliyor ve faiz artış süreci en son Lagarde'ın açıklaması biliyorsunuz 3. çeyrekten sonraydı faiz artışının ilk zamanı. Yavaş yavaş piyasada belki Temmuz ayında yapılabilir ihtimalleri fiyatlanıyor. Bu fiyatlamayla beraber ama çok ciddi bir şekilde Euro lehine bir hareket görmeyeceğiz şu anda en azından. Çünkü baskın olan ve hızlı olan taraf Fed olduğu için maalesef dolar endeksini çok fazla durduramayacaklar. Piyasa için dolar endeksinin denge seviyesi şu anda 105-106 bandından geçiyor. Şu an aşağı yukarı 102 seviyesine yaklaşmış durumdayız. İlerleyen süreçte 10 yıllık tahvil tarafında da yükselişler devam ettiği için kuvvetli ihtimalle dolar endeksinde 105-106 seviyesine doğru hareketlilikler göreceğiz. Bu nokta içerisinde 30 yıllık, 10 yıllık yani kısa vadede, uzun vadede tahvil tarafındaki artışlar da devam ediyor. Doları destekliyor şu anda baktığımızda. Bundan kaynaklı olarak unutmamak lazım. Şu anda herkes nakit tarafında, döviz tarafında, daha doğrusu dolar tarafında kalmayı tercih ediyor. Hisse senetlerinde kaçışlar, yeni girişler göremiyoruz. Teşekkür ederim İsmail Bey.
İnşallah dediğim gibi çok güzel günler geçireceğiz sizinle beraber her gün aynı saatte yayında. Bunun dışında gün içerisinde piyasa tarafında maalesef tekrardan endeksler yönünü aşağı doğru çevirebilir ki yukarıdan açılış gerçekleştirdi ama çoğu endekste özellikle DAX tarafında çok fazla tutunamadı. Nasdaq tarafında gene aynı şekilde hafif dünkü haberlerden sonra yükselişlerle beraber geri çekilmeleri görüyoruz. Maalesef bunu izleyeceğiz. Nasdaq tarafı için şöyle olumlu bir gelişme var piyasada, küçük de olsa diyelim. Elon Musk'ı biliyorsunuz dünya tarafında özellikle son zamanlarda finans piyasasını manipüle ederek ismini duyurdu artık. Şu an Twitter'ı da satın aldı yaklaşık 44 milyar dolara. Hisse başı 53.4 dolara bir satın alma gerçekleştirdi. Zaten Twitter üzerinden ciddi şekilde piyasayı manipüle ediyordu biliyorsunuz. Coin olarak Dogecoin'i aldı, neredeyse 1 dolar seviyesine getirdi. Tesla'nın hisse senetleri gene aynı şekilde malum. Şu anda daha rahat bir şekilde bir sosyal medya patronu oldu Elon Musk. İlerleyen süreçte kuvvetle ihtimalle bununla beraber daha ciddi sansasyonel açıklamalar yapacaktır piyasa için. Twitter %6, %7 neredeyse bir değer kazandı bu haberle beraber. Zaten çok fazla fiyatlanmıştı. Piyasa bekliyordu Elon Musk için böyle bir haber. O yüzden %6'nın %7'nin üzerinde kalamadı ve ana hikaye hala endeksle beraber geri çekilmeye devam edebilir. Sadık Bey, faiz arttırımı önemliyse İngiltere faiz arttırmasına rağmen niye değer kaybediyor? Şimdi burada faiz arttırmayan ülkeler birbiriyle karşı karşıya değil. Aslında baktığımız zaman Avrupa'dan da bir faiz artışı gelecek. Piyasa bunu da fiyatlamak isteyebilir ama bunun zamanı ve miktarı çok önemli. Şu anda önümüzdeki süreçte Mayıs-Haziran toplantısında Fed'in toplam 125 baz puan faiz artışı olası. Baktığımız zaman Mayıs ayında 50 baz puan, Haziran ayında belki 75 baz puan, ilerleyen süreçte 50-50 izleyebilir. Yani bu da yıl sonunda Fed'in %3'ün üzerinde bir faiz beklentisi olduğu anlamına geliyor. Ama İngiltere'ye baktığımızda şu andaki süreçte faiz oranına baktığımız, parasal genişlemeye baktığımız anda bilançosunun büyüklüğüne ve bilanço daraltma sürecine baktığımızda maalesef ön baskın olan taraf dolar haline geldi. Yani şu anda sterlin değer kaybediyor olarak bunu piyasa tarafında algılamamak lazım. Sadece bir geçiş süreci var. Yani hangi taraf daha fazla değer kazanacaksa, yatırım amaçlı çünkü öyle düşünün. Yani elinizde sterlin var, euro var ve dolar var. Üçü de faiz arttıracak ama burada siz para olarak bir tarafa yığılmak istediğinizde, bir tarafa yatırım yapmak istediğinizde hangisi daha fazla faiz verirse paranızı onda tutarsınız. Yani örnekle açıklamak gerekirse Avrupa'da 0.50 faiz varken, İngiltere'de %1 faiz varken, ABD'de %3 faiz varsa sizin elinizdeki nakit haliyle ister istemez daha fazla getirisi olan dolara kayacaktır. Çünkü bu ülkelerin para birimleri artık güvenli para birimi. Tabii ki arasında Türkiye'yi koysanız %14 ama bizim ülkemiz şu an için çok fazla bir yatırım çekmiyor. Enflasyon yüksek, daha başka sorunlar olduğu için.
Gelişmişlik düzeylerine baktığımızda şu anda en baskın ve en karlı para birimi maalesef dolar olarak karşımıza çıkıyor ve Avrupa tarafında biliyorsunuz bir birlik olduğu için enflasyonun boyu daha fazla. Stagflasyon süreci gelişebilir. İngiltere tarafında baktığımız zaman hizmet sektöründe ciddi şekilde aksamalar, tedarik zincirlerinde ciddi şekilde bozulmalar var. Bu da Merkez Bankası'nın politikasını etkileyeceği için bundan kaynaklı olarak maalesef dolar baskın. Yani bunu bu şekilde aklımıza yer edersek şu andaki süreçte en azından iyi olacaktır. Şimdi bunun dışında endekslerimizdeki görüntüler maalesef gün içerisinde negatif olarak ilerleyeceğiz. Bunu demiştik. Altın tarafından bahsedelim. Altın çok biliyorsunuz uzun zamandır savaşla beraber 2000'in üzerine çıktı, geri geldi. Birçok raporlarda baktığımız zaman piyasa üzerinde özellikle 2000 doların üstünde 2500-2400'e gelir mi? Raporlara çıkandığı zaman biz de takip ediyoruz tabii ki. Piyasanın şu anda ons altın için 2000 doların üzerinde çok fazla tutulma hikayesi maalesef mevcut değil. Bunun sebeplerinden tabii ki başlıcaları şunlar. Yatırımcı şu anda hem ABD hem enflasyon bu ikisinin arasında bir gitgelde olduğu için altını tercih etmiyor. Çünkü buradan altına girdiğinizde, örnek veriyorum 1900 dolardan altına girdiğinizde 2000 dolardan çıktığınızda %5 gibi bir getiri elde ediyorsunuz ki bu da enflasyonun altında kalıyor. Yatırımcıların şu anda hem ABD gibi bir ülkeden küçük de olsun faiz getirisi elde edip hem de üstte kalan enflasyona karşı bu faiz farkını tamamlamaları lazım. Altından bunu tamamlayamayacakları için bu noktanın içerisinde ilerleyen süreçte tabii ki borsa endekslerine giriş yapabilirler. İlerleyen süreçte bu faiz artış süreci tamamıyla fiyatlandıktan sonra özellikle bununla beraber yavaş yavaş borsa endekslerine girişler, özellikle temettü hisse senetlerine girişler artacaktır. Ama şu anda maalesef borsa endeksleri de altın da bu sıkılaşan merkez bankalarının politikası gereği yönünü aşağı çevirdi. Bir miktar daha böyle kalacak gibi görünüyor. Tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber işte ABD-Rusya arasındaki ikilem, Çin-Rusya ilişkileri derken ticaret bozulmazsa, daha büyük jeopolitik riskler olmazsa ons altın bu şekilde baskılanmaya en azından bir süre daha devam edecek. Piyasa Fed'in bir sonraki toplantısında yıl sonu faiz oranından Fed'in 75 baz puan faiz artışı yapıp yapmayacağını gördükten sonra bunu fiyatlayacaktır ve daha sonra tabii ki borsa endekslerinde veya altında yukarı doğru hareketlilikler gelebilir. Avustralya doları, Yeni Zelanda doları yazmıştınız Sadık Bey. Onlara kontrol ediyorum şu anda. Avustralya faizi sabit tutuyor.
Sadık Bey, gerisini istiyorsanız yazın. Cevaplayayım onu. Çok fazla anlayamadım ne demek istediğinizi. Bu sırada biz de petrolü kontrol edelim. Petrol tarafında biliyorsunuz Uğur Bey de aktarıyordu size, takip ediyordum ben de. Çin tarafında, Şangay bölgesinde özellikle ciddi şekilde bir kapanma, bir tedbir söz konusu. Geçtiğimiz pandemi dönemiyle bunu karıştırmamak lazım. Belki haberlere yansımıyor olsa da burada yaşayan arkadaşlarımızdan veya internet, tabii ki sosyal medya üzerinden gördüğümüz görüntülerde bu kapanma önleminin aslında bir öncekinden farklı, yani marketlerin de kapalı olduğu, belki de hastanelere girişlerin de engellendiği bir süreç oldu. Bu süreçle beraber petrol talebinde, özellikle Çin'in petrol ve doğalgaz talebinde %20, %25'e yakın bir zayıflama olacağı beklentisiyle petrolde satış gördük. 100 dolar psikolojik seviyesinin, özellikle WTI dediğimiz Batı Teksas petrolü şu an için 100 dolar psikolojik seviyesinin altında, hala genel görüntüsü pozitif olan, yani ortalamamız burada 94.13'ten geçiyor trend takipçimiz. 94.13'ün üzerinde hala yükseliş görüntüsü devam ediyor. Trend destekliyor yükselişleri ama şunu unutmamak lazım. Çin'deki bu süreç zayıflayacak olan %25, %30'luk talep. Çin biliyorsunuz petrol tarafında en büyük dünyanın ithalatçısı olduğu için bu şu anda fiyatlanıyor. Bir miktar daha petrol tarafında geri çekilme gözlemlenebilir. Özellikle bu ortalama seviyemiz 94 seviyesinden önce burada aslında bir majör destek görevi gören 95.17, 95 seviyesi, bu 20 centlik kısım 95-95-20 diyelim ona. Bu seviye yakınla takip edilmesi gerekli. Eğer bu seviyenin altında özellikle teknik olarak kalıcılık sağlayabilirsek petrol tarafında daha ciddi geri çekilmeler olabilir şu andaki süreçte. Ama teknik olarak baktığımızda şu anda bu seviyenin üstünde yükseliş beklentisi devam ediyor ve ilerleyen süreçte maalesef biliyorsunuz OPEC de üstüne düşeni bu noktanın içerisinde yapmadığı için hala petrolde bir talep eksiği, daha doğrusu arz fazlası piyasada, düzeltelim tekrardan, talep fazlası arz eksikliği piyasada oluşacağı için bu noktanın içerisinde maalesef petrol yukarıda kalmaya devam edecektir. Şu anda Rusya'ya yapılan yaptırımlar, gelen haberler bir miktar geri çekmiş durumda petrol, özellikle Çin tarafındaki endişelerle beraber. Bunun dışında doğalgaz tarafında gelecek olursak doğalgaz son artık yükselişinden sonra bir düzeltme eğilimi içerisine girdi. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bir miktar geri çekilme izlenmedik ama burada aslında petrolle beraber aynı durum geçerli. Hala yükseliş beklentisi piyasanın doğalgaz tarafında devam ediyor. Bu noktanın içerisinde Avrupa'dan atılabilecek adımlar var. Yeni doğalgaz çıkarma Ar-Ge çalışmalarına yönelik yatırımlar yapılıyor ama şunu unutmamak lazım. Çok ileri düzey bir teknolojiye sahip olsanız bile bir doğalgaz rezervi keşfettikten sonra bunun piyasaya aktarılması maalesef minimum 2 yıl alıyor.
Bu sürecin, o doğalgaz arzının piyasaya ulaşması. Bundan kaynaklı olarak kısa vadede Avrupa'dan gelecek böyle haberler, evet anlık geri çekilmeler, belki de 15 cent, 20 cent, 30 cent geri çekilmeler doğalgazda yaratabilir ama şu anda bu haberlerin hepsi maalesef dönüp dolaşıp bize tekrardan alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Hem doğalgazda hem de petrol tarafında diyebiliriz. Bunun dışında paritelere gelecek olursak Euro dolar paritesi, biraz önce anlattığımız bu enflasyon, FED, bütün bu ana temel hikayeyle beraber maalesef ciddi şekilde son zamanların en düşük seviyesine ulaşmış durumda ve daha da ulaşacak gibi duruyor. Bu nokta içerisinde baktığımızda şu anda 1.0630 seviyesi var. Önemli bir destek seviyemiz. Bu seviyenin altında da bir kırılma olması durumunda kuvvetle ihtimalle geri çekilmeler son zamanların özellikle 2016 yılından beri belki de görmediğimiz bu 1.0342 bu seviyelere kadar sarkacak gibi görünüyor. Bu noktanın içerisinde dipnot sadece Euro ile ilgili şöyle bir gelişme karşımıza çıkabilir. ABD şu anda hızlı bir şekilde faiz artış sürecinde, piyasa sadece ABD'yi etkiliyor. Bu nokta içerisinde Avrupa Merkez Bankası'nın çok fazla bir payı yok. Avrupa Merkez Bankası'ndan özellikle varlık alımlarını 3. çeyrekten sonra, Eylül ayından sonra sonlandıracak ve faiz artışını yapacağız demişlerdi. Ama bundan öncesinde Temmuz ayında sembolik bir faiz artışı bekliyor piyasa. Sembolik değil de gerçekten ciddi bir faiz artışı ve enflasyonla mücadele için bir süreci içerisine girerlerse orta vadede Euro dolar tekrar 1.09'lu seviyelere toplayabilir. Ama bu gidişatı değiştirir mi Euro dolarda? Hayır, maalesef şu anda her yükseliş, özellikle ortalamamız burada 1.11.50'den geçiyor şu anda. 1.11.50 seviyesini aşmayan her yükseliş tekrardan bizim için bir satış fırsatı yaratacak Euro dolar paritesinde. Çünkü ABD tarafında bir resesyon beklentisi var. Faiz artışlarıyla beraber tabii ki durgunluk iyi değil, negatif büyüme bunlar iyi şeyler değil ama Avrupa tarafında bunun belki de 10 gömlek üstü ekonomi için çıkılmaz bir son, en kötü senaryo dediğimiz stagflasyon süreci var. Yani hem resesyondasınız, büyüyemiyorsunuz. Ayrıyetten piyasa tarafında bir daralma var, durgunluk var ve durgunluğun içerisinde yükselen enflasyon, yükselen faiz ve maalesef yükselen işsizlik. Böyle bir sürece giriyor olması ABD'nin şu an için pek mümkün değil. Ama Avrupa'nın faiz artışı konusunda eğer dikkatli olmazsa maalesef sonu stagflasyon gibi görünüyor. Piyasada bu yüzden çok fazla euro lehine bir fiyatlama eğilimi içerisine girmiyor diyebiliriz. Bunun dışında kripto tarafına değinecek olursak en son olarak şu an için baktığımızda 40.000 psikolojik seviyesinin üzerinde artık Bitcoin tarafı. Şu anda ana hikaye bahsettiğimiz gibi belki de çok fazla bugün Fed dedik, faiz dedik ama maalesef dönüp dolaşıp bütün piyasayı kavuran şu anda Fed'in faiz artışları olduğu için kripto tarafı da bundan nasibini alıyor. 40 bin dolar civarında fiyatlanıyoruz. 40 binin altında 37 bin dolar, 40 binin üstünde 42 bin dolar aslında bir bant.
görünümü. Alıcılar ve satıcılar bu noktanın içerisinde fiyatı çok rahat bir şekilde dengede tutabiliyorlar diyebiliriz. 42 bin dolarda yaklaştığımızda satışları görüyoruz. 37 bin, 38 bin dolarlardan alışları görüp fiyatı denge olarak 40 bin dolarda tutuyorlar. İlerleyen süreçte bu faiz artış sürecinde şu an için Fed'le beraber yükselemeyen bir kripto süreci var. Ama bu Fed'in içerisine Avrupa, İngiltere, Kanada, Avustralya, belki de Yeni Zelanda ilerleyen süreçte bunları da göreceğimiz için faiz artıracak ülkeler ne kadar acele ederse maalesef Bitcoin'lerdeki bu yükselişler de o kadar gecikecek. Yani şu anda piyasa bir geçiş sürecinde, o yüzden çok fazla kripto tarafına bir yığılma yok. Bunun da altını çizelim. Çok fazla bir yükseliş eğilimi içerisinde değiliz zaten. Teknik olarak da baktığımızda 41.377'den geçen bir ortalamamız var. Maalesef görüntümüz negatif diyebiliriz ama burada trend değil aslında piyasada alıcılar ve satıcılar tamamıyla getiri amaçlı bir 42 ve 38 arasında bant oluşturmuş diyebiliriz. Bunun dışında Sadık Bey sorunun cevabı gelmedi. Onu cevaplamak isterim yayını sonlandırmadan önce. Herkesin biliyorsunuz belası şu anda bütün dünyanın belası koronavirüs, Covid süreci. Benim de sesim bundan kaynaklı çok güzel gelmiyor olabilir size. Birazcık rahatsızım. Bir hafta 10 gün içerisinde atlatacağımı düşünüyorum. Eğer bir aksaklık varsa sesle ilgili şimdiden kusura bakmayın, özür dileriz. İlerleyen süreçte inşallah daha güzel günlerimiz olacak sesle de ilgili, kazançlarımızla da ilgili. Sadık Bey sorunun cevabı gelmedi. Şöyle yapalım, yayını sonlandıracağız şu andaki süreçte. Eğer içerideki arkadaşlara ulaşabilirseniz isminizi soy isminizi verin. Ben tekrar size bu konuyla arayıp bilgilendirmek isterim. Sorunuz yarım kalmasın, havada kalmasın. İsminizi soy isminizi verin. Kaan Bey'e ulaştırmalarını söyleyin muhakkak. Bu konuyla ilgili sizinle bir konuşalım. Çünkü o soru önemli de bir soru gelebilir. Bizim için de belki kaçırdığımız, atladığımız bir şey olabilir. Onun altını tekrar çizelim. Şu an için baktığımızda bir sorumuz yok gördüğüm kadarıyla. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. İyi çalışmalar.